Rocky serisinin unutulmaz karakteri Apollo Creed'e can veren Carl Weathers yaşamını yitirdi. Amerikalı oyuncu 1976'da vizyona giren Rocky filminin büyük başarısından sonra çekilen 3 devam filminde daha rol aldı.
What's the matter with you?
Tomorrow. Let's do it tomorrow.
There is no tomorrow. There is no tomorrow.
2021'de Star Wars evreninde yer alan Mandalorian'daki rolüyle Emmy'ye aday oldu. Sylvester Stallone en iyi dostlarından birinin ölümüyle büyük üzüntü yaşadı.
I never could have accomplished what we did with Rocky without him. He was absolutely brilliant. His voice, his size, his power, his athletic ability, but more importantly, his heart, his soul. It's a horrible loss.
Weathers'a bir efsane isim daha Arnold Schwarzenegger da duygusal bir paylaşımla veda etti. Usta aktör Predators filminde birlikte oynadığı arkadaşı için Carl Weathers her zaman bir efsane olacak. Olağanüstü bir atlet, harika bir aktör ve harika bir insan. O olmasaydı Predator'ı yapamazdık. Ve kesinlikle bu filmi yaparken bu kadar harika vakit geçiremezdik ifadelerini kullandı.